Dur artık bir yerde istersen. Geceden beri dolanıp duruyorum. Midem bulandı benim. Üstelik karnım da aç. Sana diyorum. Durdur arabayı, ineceğim ben. Bak hem çişim de geldi. Hadi altıma yapacağım şimdi.
Hadi iniyoruz.
Sen in, ben bir üzerimi değiştirip geleyim.
Kaç para kazanıyorsunuz gecede?
Nasıl kaç para?
Pavyonda diyorum yani. Günlük kaç para kazanıyorsunuz?
Kazanıyorsunuz derken?
Senin gibiler işte. Senin tarzındakiler yani.
Ne varmış tarzımda, tipimde? Sen de mi dalga geçeceksin benim gibilerin hayatıyla? Ne yapalım yani? Orospuluk mu yapıyoruz sanki? Yani tamam, biraz ona yakın ama ben senin bildiğin insanlardan değilim, tamam mı? Yani o tarz kadınlardan değilim. Meslek icabı bizim tipimiz öyle. Ne yapalım?
Ne yani, Cem'i yolmuşsun o kadar. Adam bütün kazandığı parayı sana basıyordu sana. Ne kazansa sana getiriyormuş. Orada çarçur ediyormuş. Kendini aşık ettirmişsin. Bağlamışsın. Sonra da yolmuşsun kaz gibi. Bak. Ne oldu şimdi? Senin dalgana katil oldum. En yakın arkadaşım öldü. Şimdi ne yapacağız?
Ben herkese yalan söyledim. Pavyonda çalıştığım çoğu kişi bilmiyor. Bütün suç bende. Nasıl girdim bu işlere? Neden böyle bir hayat seçtim bilmiyorum. Her şeyin sorumlusu benim.
Kendime hep yeni bir hayat kurmak istemiştim. Biliyor musun, aslında bir süre sonra kaçıp gidecektim buralardan. Başını belaya soktum ama ben de çaresizim. Gideceğin yere beni de götür. Lütfen. Bir yere gideceksek beraber gidelim. En azından bir süreliğine. Ha? Olur mu?
Yok daha neler. Ben şimdi seni burada bırakıp arabama atlayıp gideceğim. Sen de benim karşıma bir daha sakın ama sakın çıkmayacaksın. Anladın mı? Duydun mu? Alo, duydun mu kızım? Senin gibi kaldırım çiçekleriyle uğraşamam ben.
Tamam. Tamam. Haklısın. Çok şey istedim. Unut gitsin.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Ne bakıyorsun oğlum? Ne bakıyorsun lan?
Abi canım çok sıkkın. Kız arkadaşımı aldattım abi ben. Hem kız beni çok seviyordu abi. Her şey benim olmuştu.
Ne biçim adamsınız lan siz? He? Bulmuşum fıstık gibi kızı. O biçim. Yaptığın muhabbete bak şimdi.
Abi hata yaptım biliyorum. Ama sen de böyle deme abi. Hem ben bir bok daha yedim abi.
Ne yedin?
Aldattığım kızla da beraber oldum ben abi.
Lan var ya. Lan 16 yaşında adamsınız. Aklınız neye çalışıyor lan? Ananız babanız sizi okula neye gönderiyor? Ha? Okuyun diye gönderiyor değil mi? Ama siz ne yapıyorsunuz? Ne olacak şimdi? Ha? Sen gideceksin başka birini bulacaksın, evleneceksin. O gidecek başka birini bulacak, evlenecek. Ne biçim dünya lan bu? Sokayım sizin libidonuza lan.
Abi sen de öyle deme işte ya.
Siktir git.
Nasıl adamsınız bilmiyorum ya. Ulan biz de sizin yaşınızda var ya, kız arkadaşımız olurdu, elini tutamazdık lan. Biz harbi salakmışız ha. Harbi salakmışız yani, ben öyle diyorum artık.
Öyle deme abi.
Ayten Hanım, merhaba. İyiyim, bakkaldayım. Bekliyoruz işte. Ya şey diyeceğim. Biraz garip belki ama Luna Park'a gidelim mi birlikte? Tamam, süper. Bir saat sonra. Tamam. Görüşürüz.